Rasyonel sayının kuralı olan ikinci sıralama bölümündeyiz. Burada bir şey eşitlemiyoruz. Fark eşit olan durumları inceleyeceğiz. Önemli bölümdür. Hem konu anlatımı hem pekiştirme testi çok önemlidir. Hazırsanız rasyonel sayı sıralamaya devam ediyoruz. Evet, tekrardan merhaba. Devam ediyoruz. İkinci sıralama bölümündeyiz. Burada da <clears throat> pay ve paydan eşit olmadığı durumlardan bahsediyoruz. Pay ve payda eşit değilse o zaman pay ve payda eşitlemeye çalışırsınız. Önce buna dikkat. Pay ve payda eşitleyemiyorsanız pay ve payda arasındaki farka bakarsınız. O fark kısmında da basit kesirde başka bir durum var. Bileşik kesirde başka bir durum var. Basit kesirde pay ve payda büyüdükçe değer büyürken bileşik kesirde pay ve payda büyüdükçe değer küçülüyor. Mesela baktık buraya, bak örnekte vermiş miyim? Bak vermişim. Şimdi on bölü on bir, yedi bölü sekiz, on üç bölü on, bunlar basit kesir. Basit kesirin tanımı neydi? Payı paydasından küçük olan kesirlere basit kesir diyoruz. Payı paydasından büyük olanlara veya eşit olan bileşik kesir diyoruz. Yani atıyorum bir bölü iki kesri bir basit kesirken üç bölü iki kesri bileşik kesir oluyor. Yani burada önce sıralama yaparken kesirin çeşidini bulmanız lazım. Yani basit mi bileşik mi diye. Bu bir. İkincisi bazen ikisi bir arada verilebilir. Basitle bileşik bir arada verilebilir. O zaman da şu yorumu yapacaksınız. Bileşik kesir daima basit kesirden büyüktür. Anlaşıldı mı? Yani bileşik kesirler daima basit kesirlerden büyüktür. Bu noktaya da dikkat edin. O çünkü birden büyük kesirlerdir. Burada vermişiz. Basit kesir olduğunu küçüğü küçük büyüğü büyük. Ben şöyle akılda tutuyorum burayı. Yani ben de yaparken soruları. Basit kesirde doğru orantı var. Bileşik kesirde ters orantı var. Yani basit kesirde pay ve payda büyüdükçe değer de büyüyor. Bileşik kesirde ise pay ve payda büyüdükçe değer küçülüyor. Bu noktaya dikkat edelim, olur mu? Peki. Geldik şimdi A üç bölü iki, B dört bölü üç. Bakın bu ne? Büyükten küçüğe mi yapacağız? Evet, bunlar bileşik kesirler. Bileşik kesirde ters orantı vardı. Pay ve payda büyük değer küçülüyordu. O zaman burada A sayısı B sayısından büyük olur. Şimdi burada şu yorumu yapıyor olabilirsiniz. Mesela bazı öğrenciler şunu diyor. Hocam diyor ben bunu bölüyorum. Diyor böyle yapıyorsunuz da diyor. Siz kimsiniz diyor ya. Kimsiniz siz hocam diyor ya. Ben diyor bunu üç bölü bir buçuk diyor. Ben kendi yöntemimi geliştirdim diyor. İsmini de kendi ismimi verdim buna da diyor. Bu da diyor bir nokta üç yapar diyor. Hatta otuz üç üç devreder burada. Der. bir buçuk bundan büyüktür diyor. O zaman A B'den büyüktür diyor. Kardeşim bunu her zaman yapamazsın. Kusura bakma. O bölme her zaman her babayın harcı değil. Bazen sayılar çok yakın çıkıyor mesela. Sayılar üç basamağa kadar aynı oluyor virgülden sonra. O iş çok kolay bir iş değil. Çok basit sorularda geçerli ama her soruda geçerli bir yöntem değil. Yine rasyonel bir sayı vermiş. Hatta bunlarda payda da eşitlerse de biz kurala dayandıralım. Yani şöyle negatif bir sayı vermiş pardon. bir bölü iki zaten rasyonel sayı çözüyoruz. B de iki bölü üç.
Bunlar bileşik, basit kesir. Bir kere onu oradan başlayalım. Pay ve paydadaki farklar eşit çünkü. Fark da eşit. Pay paydasından küçük. Kesir çeşitleri basit kesir. O zaman doğru orantı var. Büyüğü büyük, küçüğü küçük. Biz büyükten küçüğe istiyoruz. Normalde B A'dan büyük olması lazım. Ama ben şu anda bu sıralamayı nasıl yaptım? Sayılar pozitifmiş gibi yaptım. O zaman ters çevireceğim. O zaman A B'den büyük olacak. Anlaştık mı? Yani kurala göre yapıyoruz. Yani burada tabii biz bu bir bölü iki, iki bölü üç belli kimin kimden küçük büyük oldu da kuralı kullanmaya çalışalım. Kuralı öğrenmeye çalışalım diye. Yoksa bu kadar basit çıkarsa şu dediğim yöntemle yapın. Problem yok ama genelde Ö S Y M sorarsa bir yorum katacaktır yani. Evet, on bölü on iki var. on dört bölü on altı var. Bakın farkları iki. iki fark var. Kesir çeşidi basit. Sayılar pozitif. Büyüğü büyük, küçüğü küçük. Basitte doğru orantı var. Bileşikte ters orantı var. Unutmayın. O zaman ne olacak burada? Hani B büyük, A gelmiş olacak. Değil mi? Sayılar da pozitif zaten. A sayısı yüz bölü yüz bir, B sayısı yüz bir bölü yüz iki. Yine basit kesir basit. Farkı bir. Bak burada mesela yüzde yüz bire bölemezsiniz. Ondan bahsediyorum. Az önce ilk soruda vardı ya mesela atıyorum bir buçuk, üç bölü iki vardı. bir buçuk çıkmış. Bu, bu öyle bir şey değil. Bunu her soruya uyarlamamız mümkün değil yani. Bunu söylemiş olayım. O zaman ne olacak? Burada da yine B sayısı A sayısına ne olacak? Büyük olmuş olacak. Çünkü basit kesirde pay ve payda büyüdükçe değer de büyüyor. Anlaşıldı. Burada başka yöntem kullananlar oluyor. Birden sayıyı çıkarıyor falan. Ben çok ihtiyaç ve gerek olduğunu düşünmüyorum şahsi olarak. Ben çok gerek yok ama tercih sizin yani. Kuralı kullanmanız çok daha sağlıklı. Küçükten büyüğe devam ediyoruz bu arada. Küçükten büyüğe gidiyoruz. Şimdi A bin bölü dokuz yüz doksan dokuz, B yüz bölü doksan dokuz, C de on bölü dokuzmuş. Farkları bir. Bakın bir fark var. Kesin çeşidi bileşik. Bileşik kesirde ters orantı var. Pay ve payda büyüdükçe değer küçülüyordu. O zaman en küçüğü kim olacak yani? A olacak. Sonra B olacak. Sonra C olacak. Tekrarlıyorum. Kesir bileşik kesir. Fark eşit. Bileşik kesirde ters orantı var. Pay ve payda büyüdükçe değer küçülür. O zaman en küçüğü A, sonra B, sonra da C olmuş olacak. Devam. Bakalım farkları dört. Bakın dört fark var. dört fark var. dört fark var. Doğrudur. Fark dört olduğu için burada sıralama yapabiliriz. Kesir çeşidine bakalım. Kesir basit kesirler hepsi. Basit kesirde doğru orantı var. Pay ve payda büyüdükçe değer de büyüyor. Pay ve payda küçükse değer de küçük oluyor. Biz küçükten büyüğe sıralama yapacağız. En küçüğü arıyoruz. O zaman en küçüğü kim burada? Bursa. Yani on bölü on dört, sonra Adana. Yani on üç bölü on yedi, sonra da Ceyhan diyoruz. Cevap B A C olmuş oluyor. Yedinci sorudayız. Bakın farkı bir, farkı bir, farkı bir. Yine basit kesir. Doğru orantı var. Pay ve payda büyük değer büyüyor. Küçülünce küçülüyor. Kim en küçük o zaman diye bakarsan C küçük, sonra B küçük, sonra da A küçüktür diyebiliyorsun. Yani pratik olarak elimize alışacak. E şimdi bunun pekiştirme testini çözeceksiniz. İyice pratikleşeceksiniz. Sonra ilerleyen süreçte soru test olarak yeni nesil olarak karşıma çıktığı zaman o yorumu yapabileceksiniz yani. Sıralamayı mutlaka öğrenmeniz lazım. Burada hep sıralama soru çünkü.
Baktık fark iki, fark iki, fark iki. Yine bunlar nasıl kesirler? Basit kesirler. Pay ve payda büyüdükçe değer büyüyor. Küçük olunca küçük olmuş oluyor. Kim en küçük diye sorarsanız B en küçük oluyor. Sonra A oluyor. Sonra da C olmuş oluyor. B, A, C işimizi görür. Mesela önüne eksi koysa burada örnek vereyim. Mesela eksi üç bölü beş eksi olsa, bunların hepsi eksi olsa. Yine bunu buluyoruz. Sadece bulduğumuz şeyi ters çeviriyoruz. Yani C A B yapıyoruz. Burada değil ama. Şu anda pozitif gibi sıralamış olduk. Bu da negatif sıralaması. Anlaşıldı mı? Eksi olsaydı. Şimdi bu sorunun cevabı bu şu. Yani orada problem yok. Ama öyle bir sıralama sormuş olsaydı, negatif deseydi, önüne eksi koysa yine pozitif gibi sıralıyoruz. Negatifi görmüyoruz. Daha sonra bulduğumuz şeyi baştaki sondakini yer değiştiriyoruz. Anlaşıldı mı? Bu noktaya da dikkat edelim. Evet, sıralama bölümü de bu. Yani toplam dört tane kural olan bir sıralamadan bahsediyoruz. Yaptık. Bir de bunların pekiştirme testlerini çözeceksiniz. Orada da öğrete, öğret, öğreteceğimiz şeyler var. Yapamadığınız sorunun mutlaka çözümüne bakın. Ondan sonra ondalık sayı için tekrar yanıma gelin. Ne diyorum? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Bende kalın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.